İpekli örtülerle 4 farklı set hazırladım. Size renklerini, çeşitlerini göstereyim. Pembesi, pudrası, mavisi bu şekilde. Kanevçe makine işleme seccadelerden çok güzel bir seccade. Uygun renkte babeti, renk ve modellerini size göstereyim. Bakın şöyle iğne oyası işlenmiş çok güzel ipekli bir örtüsü ve yine Özdilek ve Fiesta'nın bu şekilde büyük boy çok güzel bir el yüz havlusunu kullanıyorum. Burada ikincisini görüyorsunuz. Mor için özellikle krem bir babet tercih ettim. Hem seccadeye uygun hem takımımıza uygun. Yine bakın el işi iğne oyası muhteşem bir ipekli örtü. Yakından da göstereyim. Şöyle çiçeklerine, güzelliğine lütfen dikkat ediniz. Burada büyük boy el yüz havlusu, havlularımın hepsi çift kenar işlenmiştir. Bu şekilde seccadesiyle, ipekli örtüsüyle, uygun renk tesbihiyle, o da çiçekli bakın, seccadesi, babetiyle. İsterseniz buna daha uygun renkte lif, patik, nevresim, pike, bohça gibi birçok ürünü ekleyebilirim. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bohçalara koyacağımız ürünlerin büyüklüğünü, küçüklüğünü, içeriğini siz ayarlayabilirsiniz. Bu müşterimin istediği örnek bohçalar, hediyelik bohçalar, ipekli örtü kullanmamı özellikle istedi. Bunları böyle hazırladım. İsterseniz daha uygun fiyatlı olanlar da var. Bakın bu da pembe bir set. Bunun örtüsü gördüğünüz gibi farklı bir model. Sık iğne oyası, tamamı el işçiliğidir ürünlerimin. Bakın hepsi çift kenarlı havlular, büyük boy Özdilek ve Fiesta marka havlular kullanıyorum. Demor ipekli örtüler üzerine tamamı el işçiliği, sık iğne oyası ipekli örtüleri hazırlıyorum. İşte böyle de pembesi vardı. Bir de pudrası. Pudrası da daha önce defalarca hazırladım. Videosunu da paylaştığım için çok beğenilmişti. Bakın yine tamamen uygun renkte pudra bir havlu, büyük boy. Pudra el işi iğne oyası mevlüt örtümüz, ipekli örtümüz, seccademiz, babetimiz. Bu şekilde ürünlerden birçok rengini, modelini hazırlayabilirim. Buna dediğim gibi nevresimler, pikeler, rengarenk babetler, patikler, lif setleri, bakın her rengi var. Moru, mavisi, pembesi, çeşit çeşit ürünlerden, tamamlayıcı ürünlerden istediğinizi seçip hatta yelek, şal ekleyerek, havlular ekleyerek ürünlerinizi, isterseniz mutfak havluları, isterseniz analı kızlılar, isterseniz yazmalar, ne isterseniz onları ekleyerek bohçalarınızı büyütebiliriz. Çok daha zengin büyük bohçalar hazırlayabiliriz. Siz nasıl tercih ediyorsanız, içine hangi ürünleri koymak istiyorsanız bana yazmanız yeterli. Gördüğünüz gibi elimde bir sürü ürün var. Hemen hazırlayıp hemen kargoya veriyorum.